Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ece ve Kaan Zehirli Jelibon oyunu oynayacak.
Kaan Ece.
Şimdi Zehirli Jelibon oyunu iki kişiyle oynandığı için ben maalesef çekiyorum onları. Neyse, şimdi başlayabilirsiniz Ece.
Tamam, ben gözümü kapatıyorum. Yemin ederim gözümü kapatıyorum.
Başla bakalım hangisi seçmiş. Tamam. Şimdi bakalım.
Tamam, gözümü kapat ve yemin et.
Şimdi Ece neyi seçecek bakalım.
Yemin ederim.
Bakayım Ece. Tamam, koyabilirsin.
Tamam, hadi.
Şimdi açın.
Ye. Ye. Ye öyle. Güvenli. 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 Ye öyle. Güvenli. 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 Güven. Ye. Güvenli. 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 Güvenli.